Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait iş makinelerinin taş dökme çalışması vatandaşların tepkisine neden oldu. Samsun'un Atakum ilçesinde Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin onarım çalışması adı altında Güzelyalı sahili kumsalına taş döktüğünü gören vatandaşlar iş makinelerinin önüne geçerek tepkilerini ortaya koydu. Atakent yöresinde Güzelyalı Mahallesi sahil yolunda onarım iddiasıyla kumsalda taş döken Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait iş makineleri beş yüz metrekarelik alanı doldurdu. Bu arada çalışmaları gören vatandaşlar sahile akın ederek iş makinelerinin önüne geçti.
Evet değerli izleyiciler, şu anda Samsun'un Atakum ilçesindeki sahil bandındayız ve buradaki vatandaşlar sahile kayaların dökülmesine tepki gösteriyorlar ve şu anda Büyükşehir Belediyesi'nden bir yetkili isim vatandaşları ikna etmeye çalışıyor. Fakat vatandaşlar ikna olmuyorlar. Sahilin kum olmasını istiyorlar. Fakat Büyükşehir'in yetkilisi bu bölgenin taş olacağını iddia ediyor. E, vatandaşlar bu konuda ciddi anlamda e, tepkilerini dile getiriyorlar.
Olay bu yani. Çalışmak için şu anda kaya kullanılıyor. Ne? Sen anlamıyorsun. Ne dedi? Bu tuvaletin onarılması için altının kaya dolması lazım dedi.
Kafadan burası taş olacak dedi.
Tamam.
Bakın canlı yayında bak.
Burası değil. Bak şimdi dinle dinle.
Bakın. Ya gazeteci kafasını sallıyor.
Arkadaşlar bak şimdi bak bak.
Canlı yayında bak.
Kaya dedi.
Atakum ilçesi Atakent mevkindeyiz şu anda değerli izleyiciler. E, vatandaşın e, gördüğünüz gibi bu bölgeye e, kaya dökülmesine ilişkin bir tepkisi var Büyükşehir'e. E, burada da Büyükşehir'den bir yetkili vatandaşı ikna etmeye çalışıyor.
Sana daha daha kapsamlı.
Yapacağınız mantık bu. Masraf yapmazsın.
Müsaade eder misin?
Bir ton işçi çalıştırmazsın.
Daha kapsamlı bir şey değil.
Bu kapsamlı bu ne abi?
Sadece sadece deniz sadece deniz işaret vermiyor.
Savaşıyoruz burada ya.
Irmaklar işaret veriyor.
E, e daha ne?
Doğru mu?
O zaman biz bunu biliyorsak tecavüzün sebebi ne yani?
Almanya bakın bakın bir bir Limanı yaptınız, marinayı yaptınız. Zaten sahil, sahil bu hale geldi.
Oralar farklı bir şey.
Marinadan dolayı geldi.
Marinadan dolayı.
Geldi.
Evet, burayı. Anlaştık mı bu konuda?
Vallahi biz
Tamam mı? Abi bir şey sorabilir miyim? Hayır. Siz yaşatmak bahanesiyle doğuya doğru, doğuya doğru Samsun'un kumsalını yok etmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Yaşatma bahanesiyle algı oyunu yapıyorsunuz burada. Bu kayalar algı oyunu. Balıkçı limanından itibaren bu oyun devam ediyor.
Hemen
Balıkçı limanından itibaren bu oyun devam ediyor.
Yok yok değil değil.
Rant çetesi bu.
Değil.
Rant çetesi. Kumsalımızı geri istiyoruz. Bir saattir yalan konuşuyor. Aferin. Evet. Çevre katliamı bu. İhanet bu, ihanet. Çevreye ihanet. Bu kumsal bir milyon yılda oluşuyor.